Türkiye tarihinin gerçekleştirdiği ilk mülteci tahliye harekatını gerçekleştiren tim komutanıyım. Fransız Büyükelçisi'nin evinden Büyükelçiye telefon ettik.
Hazır! Daima hazır! Atla!
Yukarıda uçan Amerikan helikopterinin bizi deşifre etmesine rağmen 252 tane Türk vatandaşımızı oradan burunları kanamadan kurtarmıştık. İsmim Önder Akgün, emekli SAT komandosuyum ve emekli bir deniz subayıyım. Emekli olduktan sonra da SAT görevlerine yönelik olarak sivil hayatta da o işlere yönelik işler yapmaya devam ettim. Hali hazırda özel kuvvetler eğitimi vermekteyim. Afrika ülkelerine veya buraya gelen ekiplere özel kuvvetler eğitimi vermeye devam ediyorum. Aynı zamanda Berlin'deki taktik atış ve VIP eğitimlerle ilgili olarak da Türkiye'de ileri seviye atış teknikleri, taktik atışlar ve VIP koruma tekniklerini öğretmeye devam etmekteyim.
Operasyonlarda size en çok güç veren şey neydi?
1997 senesinde Türkiye tarihinin gerçekleştirdiği ilk mülteci tahliye harekatını gerçekleştiren tim komutanıyım ve tabii ki tim ve tim komutanı demek sadece bir kişi demek değil, 7 kişilik bir timdik. Zorlu bir operasyondu. 650 bin ile 1 milyona yakın silahın silah ambarlarından çalınıp halkın silahla ayaklandığı bir dönemdi ve bu dönem içinde ben Adatepe gemisinde sat tim komutanı olarak boarding harekatı için görev yapmaktaydım. Gemi komutanı tim komutanı olarak beni çağırdığında Önder dedi, bu operasyonu yapabilir miyiz? Zaten bizim SAT'ların en büyük özelliğidir. Yapamayacağımız bir şey yoktur der ve her türlü görevi alırız. 3 gün hazırlıktan sonra Arnavutluk'ta sahile çıkıp Tiran Büyükelçisi'nin organize ettiği bir otobüsle gelen 252 tane Türk vatandaşımızı oradan burunları kanamadan kurtarmıştık. O zaman en çok hissettiğim ve en çok gurur duyduğum şey tek bir mermi atmadan ama çok iyi bir alan ve saha savunması yaparak, içerilere nüfuz ederek ve çok iyi organize olarak o 252 tane Türk'ü oradan gemiye taşımıştık. Biz oraya Zodiac botla gittik. Önce içeri sızdık, ondan sonra Fransız Büyükelçisi'nin evinden Büyükelçiye telefon ettik. O zamanlar cep telefonu teknolojisi yok. Uydu telefon yok. Telsiz frekansı dışında Tiran Büyükelçiliği çok uzakta. Kafileyi kadın, erkek, yaşlı, çoluk çocuk olarak ayırdıktan sonra öncelik sıramızı belirleyip onları Önce bizim görev botuyla göndermeye başladık. Fakat görev botu en fazla 10 kişi alıyor. Bir balıkçı teknesini çağırdık. Balıkçı teknesi geldiğinde yaklaşık bir 100-115 kişiyi içine yerleştirebildik ve o bizim transferimizi çok kolay hale getirdi ve çok çabuklaştırdı. Tabii ki kafasına silah dayayarak değil. Biz Türkler biliyorsunuz Osmanlı zamanında da sefer sırasında erik aldığımız dala akçe asan bir milletiz. Orada da gene onlara dedik ki biz bu algarneyi kullanmak istiyoruz. Vatandaşların buna ihtiyacı var. Burada hayır deme şansın yok. Ancak para isteme şansın var. Bunun parası neyse sana verelim. Sen bizim vatandaşlarımızı taşı, biz de onların sahilde korumasını sağlayalım dedik ve o şekilde ikna olan bir Arnavut vatandaşının teknesine Türk vatandaşlarını koyup iki sortide kazasız belasız o yoğun kargaşanın, karışıklığın, silah seslerinin, yukarıda uçan Amerikan helikopterinin dikkat çekmek amacıyla ve istihbarat toplamak amacıyla uçan helikopterin bizi deşifre etmesine rağmen o bölgede kimsenin burnu kanamadan bütün vatandaşlarımızı oradan çekip çıkartıp Türkiye'ye geldiler. Bir tahrip eğitimiydi. Tahrip eğitimlerinde genelde patlayıcı ve fünye biliyorsunuz kullanılır. Fünye ana dolgu maddesini, ana şarj maddesini patlatmaya yarar. Mekanik bir patlatma yapacaktık. Mekaniki fünyeyi tahrip sahasına götürmek için ben almıştım elime. Fakat kullanacağımız fünyeyi ben bir şekilde herhalde ya dalgınlıkla ya da yanlışlıkla buraya kamufle üstümün cebine koydum. Veya koymuşum, öyle söyleyeyim. Eğitimleri bitirdik. Eğitim sonu raporu yazacağız veya eğitimleri değerlendireceğiz. Bir şekilde ben onlarla uğraşırken tükenmez kalemimi cebime koymaya çalışıyorum. Sürekli ittiriyorum, gitmiyor. Sürekli ittiriyorum, gitmiyor. Elimi atıp niye gitmediğini bulduğumda bir baktım ki mekaniki fünye tam kalbimin üstünde duruyor. Yani öyle bir kötü hissettim ki o kadar çok eğitim almışsın, hata yapmaman lazım. Sat komandosu olmuşsun fakat cebine fünyeyi koyuyorsun ve fünyenin en hassas yerini sürekli bir tükenmez kalem ucuyla zorluyorsun. Hani patla diye. Onu keşfettiğim anda hayatın çok basit hatalar sonunda bitebileceğini ve en iyilerin bile çok basit hatalar yapabileceği olgusu aklıma geldi. Ondan sonra asla ve asla yaptığım her ufak eğitimin sonunda bile her türlü emniyet hususuna çok dikkat ederek, oradan bir ders alarak eğitimlere devam ettim. Orada o fünyeyi tahrik yoluyla, yani tükenmez kalemin ucuyla patlatsaydım kalbimin üstünde büyük bir delik açılacaktı ve de komik bir ölüm olacaktı maalesef.
Bu olay ancak bir SAT komandosunun başına gelebilir dediğiniz bir anınız var mı?
Gene böyle bir eğitim sırasında Badim şehit oldu kardeşim. Buradan kendisine rahmet diliyorum. Badim oydu. Fakat onun bu arada beraber ikili bağ dediğimiz body line, yani kendi aramızda bir line'ımız vardı. Şöyle bir serçe parmağı kadar kalınlıkta bir body line. O paletini çıkarttı ayağından. Paletinle haşır neşir olurken ben de onun işini daha rahat yapması için body line'ı hafif çözdüm ve ondan bir metreden fazla ayrıldım. O da o sırada paletini taktı. Tekrar body line'ımızı taktık. Yani ikili bağımızı taktık ve devam ettik yolumuza. Sahile vardığımızda tebrik ve övgü beklerken hocalarımızdan bir tanesi ve şu bileğim kalınlığında bir 2,5-3 burgatalık böyle kalın bir 15 metre uzunluğunda bir halat getirdi. Saadettin'de bakındık, dedik bu ne? Herhalde bize bodyline'ı niye çözdünüz demek isteyecek. Bunu dedi birinize dolayın. Biz Saadettin'le beraber o 15 metrelik halatın bir kısmını ben bir kısmını o doladı. Bundan sonra dedi ben size bunu çıkart diyene kadar çıkartmayacaksınız dedi. Önce dedik şaka yapıyor herhalde. Biz o halatı yaklaşık 3 hafta boyunca gece gündüz taşıdık. Her uzun koşuda, her yüzmede, her kaykay eğitiminde, her psikolojik baskı eğitiminde biz o halatı taşıyarak gidiyorduk. Tuvalete giderken beraber gidiyorduk. Sivil hayatta bunu yaşayamazsın. Sana işlenen şey şuydu. Arkadaşın senin en iyi ve en önemli parçan. Arkadaşını bırakma. Bodyline'ını ne olursa olsun asla çözme ve senin için en önemli şey en yakındaki arkadaşındır. O dogmayı kafamıza hocamız öyle çakmıştı.
En zorlandığınız eğitim hangisi oldu?
Sat komandosu olmak için öncelikle kursun ilk 3 ayından sonra sizi test ettikleri bir cehennem haftası safhası var. Cehennem haftası hakikaten çok zor bir hafta. Çok zor bir eğitim silsilesinin olduğu bir hafta. Baskınla uyandırılıyorsunuz. Hatta bir gece eğitiminden sonra yattığınız 1-2 saatlik uykudan sonra uyandırılıyorsunuz. Baskın gerçekten çok sesli ve gürültülü bir şekilde oluyor. Bazılarının konfileri yakılarak, bazılarının kulaklarına ses bombaları patlatılarak uyandırılıyorsunuz. Sersem tavuk gibisiniz kalkar kalkmaz. Nereye gittiğinizi, ne yapacağınızı bilmez bir şekilde hocalarının elleri ensenizde sizi yatırıp işkenceye başladıkları an o an oluyor. Saatlerce sürünüyorsunuz, saatlerce koşuyorsunuz. Sırt çantanız sırtınızdan hiç inmiyor. Ayakkabılarınız, postallarınız ayaklarınızdan hiç çıkmıyor. Sürekli hissettiğiniz ıslaklık, üşüme, terleme, kum, sürtünme, karanlık olgusu. Sayısız şınav mekik çekiyorsunuz, sayısız tekme yiyorsunuz. 15-20 kilometreye yakın kürek çektiriliyorsunuz. Ondan sonra halatlar üzerine tırmanılıp öğününüzü almaya çalışıyorsunuz. Alabileceğiniz tek öğünü alamazsanız Riva'nın sularına düşüyorsunuz. Günlerce aç, susuz kalabiliyorsunuz. Sizi bir mağaranın içine kapatıyorlar, sizi bir kuyunun içine kapatıyorlar, sizin direncini kırmak için her türlü eziyeti yapıyorlar. Uzun süren yüzmelere, uzun süren koşulara maruz bırakılıyorsunuz. Tok karnına koşturuluyorsunuz, aç karnına süründürülüyorsunuz. Psikolojik olarak çok ciddi baskı altında saatlerce işkence görüyorsunuz.
Birçok tepe vardır ve o tepelerin her birinin bir patikası vardır ama bir tanesi çok özeldir. O patikanın adı ağlama patikasıdır. O patikaya girip de ağlamadan o kursu bitiren sat kursiyer asla yoktur. Cehennem haftasının son günü artık tamamen bitmişsiniz. Yürüyecek, adım atacak mecaliniz yok. Her tarafı ekmek yemek olarak görüyorsunuz. Uyurken yürüyorsunuz, yürürken uyuyorsunuz. Açsınız, susuzsunuz ve psikolojik olarak bitiksiniz ve o bitikliğin tam dip noktasında sizi işte kesinlikle yapamayacağınıza inandığınız bir tepenin yamacına getirip boyunuzun üstünde, kafanızın üstünde 120 kiloya yakın bir IBS ve sırt çantalarınızı çıkartıp içine koyduğunuz bir havuzu olan bir IBS'e baş ve omuz verdirtirler ve o patikayı çıkarmak zorundasınız. O patika bildiğiniz E5 gibi değildir. Çalı, çırpı, ağaç, dal aralarında onu sürükleyerek çıkartmak zorundasınız. Saatlerce didinirsiniz. Gücünüz bittiği halde kafanız pes etmediği için ama onu oradan oraya çıkartamadığınız için kendinize kızarsınız ve ağlamaya başlarsınız. Niye daha güçlü değilim? Keşke daha güçlü olsaydım da bunu çıkartabilseydim dersiniz. Oysa bütün gücünüzü vermişsinizdir ama mental olarak pes etmediğiniz için hala onu sürüklemek için boğuşursunuz. Yani yapılabilecek her türlü zorluk veya hocaların kafasındaki her türlü trik size orada bir challenge olarak çıkıyor. Ve siz de bu challenge'ı nasıl başa çıkacağınızı düşünüyorsunuz. Gene daha önce de söylediğim gibi iç sesiniz hadi artık bırak git derken dış sesteki hocaların sesi de sen bu işi yapamazsın, gitmelisin derken adanmışlık olduğu için işin içinde asla bırakmayıp devam etmeyi tercih ediyorsunuz ve bitiriyorsunuz. En zorlandığım eğitim süreci cehennem haftasında yaşadığımız eziyetlerde diyebilirim. Sat kursu bittikten sonra bu tip psikolojik eziyetler bittiği için genelde görevlere yönelik yapılan çalışmalar bize keyifli geliyordu. Operasyonel görevler bunun kadar ağır değil ama öncesinde sen var mısın? Sen bizle bu ekibin içinde olabilecek misin? Sen bu yarışta ne kadar yüreklisin? Veya giydiğin kamufleyi ne kadar hak ediyorsun? Sorularına cevap verecek şekilde veya cevap alacak şekilde size her türlü eziyetin yapıldığı bir safhadır sat kursu ve çok zor bir safhadır.
Yaşadığınız komik bir olay var mı?
İç karışıklıkların çok olduğu bir dönemde bir AVM'de bir grup arkadaşla beraberdik. Yanı başımızda hemen sahipsiz bir torba belirdi. Ben tabii algıda seçici, hemen o torbayı görür görmez birilerinin buraya bomba bıraktığını emin olacak şekilde herkesi uyardım, uzaklaştırdım. Hemen AVM güvenliğini de alarma geçirip bölgedeki en yakın ekipleri, bomba imha uzmanlarını çağıracak şekilde olayı trajik bir boyuta taşıdım. Ekipler geldi, bir sürü olaylar oldu. Daha sonra çantanın gruptan bir bayan arkadaşın makyaj çantası olduğu anlaşıldı. Maalesef çanta tabii bizden birinin çantasıymış ve biz ona kimseye sormadan olayı panik haline getirip herkese duyurduk.
Öyle bir ufak anım var dışarıda da yaşadığım.
Ailenizin sizden uzun zaman haber alamadığı oldu mu?
Oldu. SAT görevlerimin haricinde NATO görevinde bulunduğum gemi komutanlığı zamanımda da bir 5,5-6 aylık bir periyotta ailemin benden haber alamadığı oldu. O zamanlar tabii cep telefonları her yerden çekmiyor. Kullanmak yasak. Uydu telefonu kullanamıyorsunuz. Ailem 5-6 aylık bir süreçte sadece yazılı medyayla, yani yazılı bir şekilde haberleşebildik. Çok endişe taşıdılar tabii. Biz de endişelendik haber alamayınca. Onlar da bizden haber alamayınca endişelendik. İlk aradığımda telefon jetonu zaten hanım telefona cevap verene kadar direkt aşağı indi. Daha sonra konuşmaya başladığımızda ilk bir dakika falan böyle bir sessizlik oldu. Tabii taraflar birbirini anlıyor. Sağlam bir aile, bir askerin en çok ihtiyaç duyduğu bir yapı. Mesela siz çocuğunuzun veli toplantısına gidemezseniz çocuğunuz size orada daralabiliyor. Bunları da göstermeniz lazım veya eşinizin doğumunda olamayabilirsiniz. Onların yanında tabii olamamak size iyi hissettirmiyor. Çünkü onlar o anlarını bir defa yaşıyorlar. Bir defa o yaşta oluyorlar. Bir defa okuldan mezun oluyorlar. Bir defa doğuyorlar. Ben mesela oğlumun doğumunda yanında olamamıştım. Tabii ki iyi hissettirmiyor ama öte yandan yanlarında olamayışınızın bir sebebi var. Bu sebep sizin keyfi sebebiniz değil. Bu sebep sizin kutsal bir görevlendirme sonrasında onlara yaşattığınız bir yokluk maalesef. Aile de önemli ama yapılması gereken görevler de çok önemli.
Nasıl SAT Komandosu olunur?
Sosyal medyada ve sosyal mecralarda genelde sorulan bir soru bu. Öncelikle Türk vatandaşı olmanız gerekiyor. Türk Deniz Kuvvetleri'ni seçmeniz gerekiyor. Subay ve asubay olarak oradan mezun olmanız gerekiyor. 28 yaşını geçmemeniz lazım. Her türlü sağlık muayenenizi geçmeniz lazım. Özellikle göz, kulak, burun, boğazda ve kan değerlerinizde, gene boyun ve bel fıtığı ile ilgili konularda asla bir arızanız olmaması lazım. Size tevcih edilen sözlü ve psikolojik mülakatları geçmeniz lazım. Ondan sonra aday olarak tevfik gelirse 8 haftalık bir ön hazırlık kursuna başvuruyorsunuz. 8 hafta sonra ilk baştaki yaptığınız değerlerin daha sonraki değerlere yakın olması sağlanıyor. Sizi orada hem kara hem de deniz safhasında yetiştiriyorlar. 8 hafta sonra size bir daha test yapıyorlar. Size ikinci test yaptıklarındaki değerler eğer onları tatmin ederse o zaman sat kursuna başvurabiliyorsunuz. Sat kursu da 55 haftalık bir kurs ve 44 tane konu üzerinden orada eğitim alıyorsunuz. Sat kursunu bitirebildikten sonra da sat komandosu oluyorsunuz.
Hayalhanem hakkında görüşleriniz.
Hayalhanem hakkında incelediğim zaman 3 milyona yakın bir takipçi ve çok büyük bir kitlelere ulaşan video içeriği üreticisi olduğunu fark ettim. Ama bunun yanı sıra da gençlere rehber olabilecek, gençlere yol gösterecek ve aydınlık sağlayacak bir yol izlediklerini öğrendim. Onlara bu çabalarında ve çalışmalarında başarılar diliyorum.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.